Şimdi artık devre çözümüne geçiyoruz. Bir devreyi çözebilmek için önce o devreden geçen akım ve voltajları tanımlamak gerekir. Şu an bir devre çözümü için bir deneme yapacağız. Yani belirli bir yöntem önermeyeceğiz. Yapacağımız şey şu olacak. Bu devrede ne tür akım ve voltajlar oluşabilir? Bunları tanımlayacağız. Sonra aralarında Kirchhoff ve eleman denklemlerini kullanarak denklemleri yazacağız. Ve bunları çözmeye çalışacağız. Fakat bu bir takım işlemleri belli yöntemlere göre yapmayacağız. Bir deneyeceğiz şu anda. Nasıl yapabiliriz diye. Öncelikle devrede düğümlere baksak iyi olur bunun için. E, ne tür düğümler var? Bakın burada bir düğüm var. Bu noktada. Şuradan şuraya kadar ikinci bir düğüm daha var. Böyle. Düğümlere baktığımız zaman biraz daha kolay oluyor işler. Ve şu noktada bir düğüm daha var. Yani şu uzun çizgi üzerinde bir düğüm daha var. Dolayısıyla devrenin aslında üç tane düğümü var. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Her elemanın üzerinde bir voltaj, bir de akım olsun. Yani her elemanın sanki ayrı bir akımı varmış, ayrı bir voltajı var gibi düşünerek yapalım çalışmamızı. Öncelikle akımları tanımlayalım. Şimdi voltaj kaynağının akımının artısından çıktığını tahmin ederek buna I bir diyelim. Voltajına da V bir diyelim. Bu arada V bir sekiz volt olarak verilmiş. İkincisi üç yüz otuz üç ohmluk direnç üzerinde ikinci bir V iki voltajı var ve I iki akımı var. Ee, sonra bir kilo ohmluk direncin üzerinde V üç voltajı var ve I üç akımı var. Buna da V dört, I dört diyelim. Yani isimlendirmeyi şuna göre yaptık. Bu, bu, bu birinci eleman akım, akım ve voltajları V bir, I bir. İkinci eleman V iki, I iki böyle gidiyor. Üçüncü eleman, dördüncü eleman olarak adlandırdık. Akımlarını ve voltajlarını da ona göre adlandırdık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi değişken sayımız kaç? Önemli bir soru. Burada bizim değişken sayımız, değişkenlerimiz nedir? V bir bir değişken, yani bilinmeyenlerimiz. Bilinmeyen V bir, I bir. <clears throat> Bilim, biliniyor aslında V bir ama bilinmeyen olarak yazdık. Bütün voltaj ve akımları bilmiyor olarak kabul ediyoruz öncelikle. V bir I bir, V iki I iki, V üç I üç ve V dört I dört. Kaç etti? dört akım var, dört de voltaj var. sekiz tane bilinmeyenimiz var. sekiz bilinmeyenimiz var. Ee, bunları çözebilmek için de sekiz denkleme ihtiyacımız olacak demektir. Ee, bu direnç ve voltaj kaynağında oluşan devreler daima bize doğrusal denklem sistemi veriyor. Ee, burada da sekiz bilinmeyenli sekiz denklem çözeceğiz demektir. Şimdi sekiz sayısı çok gözünüzü korkutmasın. Çok kolay sadeleşebilen denklemler olacak bunlar. Peki bunları nereden yazacağız? Öncelikle Kirchhoff akım kuralı yazmamız gerekiyor. Kirchhoff akım denklemleri. Kirchhoff akım kurallarını kullanarak Kirchhoff akım denklemleri yazmamız gerekiyor. Sonra Kirchhoff voltaj denklemleri yazmamız gerekiyor. Ve en sonunda elemanların kendi akım ve voltajları arasındaki ilişkiyi gösteren eleman denklemleri yazmamız gerekiyor. Peki yazmaya başlayalım. Ee, burada şu düğme isim verelim. Ona göre yazalım. Şurası D bir düğme olsun. Şurası D iki düğme olsun. Bu da D üç düğme olsun. Ee, Kirchhoff voltaj denklemi yazmak için de böyle konturlara ihtiyacımız olacak. K bir diyelim. Kontur bir, kontur iki diyelim. Peki ya <laughs> yazmaya başlayalım. Ee, birinci denklem nedir? D bir üzerinde bakın I bir gelen akım, I iki giden akım. Dolayısıyla bunu buraya diyorum ki D bir I bir gelen akım eksi I iki giden akım eşittir sıfır diyorum. Bu birinci denklem. Ee, ikinci denklem olarak yine bir Kirchhoff akım denklemi yazacağım. I iki, I üç ve I dört arasında D iki düğüm üzerinde bir denklem yazabilirim. Bu kurala dayanarak. D iki üzerine diyorum ki I iki geliyor. I iki gelen akım. I üç ve I dört giden akım.
eşittir sıfır diyorum. Bir düğüm daha var. Ona da bakalım. D üç düğümü. Şimdi burada da I bir gidiyor. I üç ve I dört geliyor. I bir gidiyor. Eksi yazdık. I üç, I dört geliyor. Şimdi dediğim gibi bu bir e, deneme çözümü. E, yani fikir yürütüyoruz. E, yaptığımız şeyler doğru değil aslında. Bazı şeyler. Önce doğru olmayan bir şey göstereyim. Şimdi Kirchhoff volt akım akım denklemleri yazdık buraya. Ve üç tane yazdık. Şimdi burada D bir ile D iki toplarsanız ikisini toplayın. I bir eksi I iki artı I iki eksi I üç eksi I dört eşittir sıfır oluyor. Yani şöyle bir şey oluyor. D bir artı D iki diye bir e, iki denklemi toplayarak yazarsanız e, sağ tarafı zaten sıfır oluyor. Sol tarafı I bir eksi I iki artı I iki eksi I üç eksi I dört eşittir sıfır oluyor. I ikiler birbirini götürüyor. Şöyle bir şey çıkıyor. I bir eksi I üç eksi I dört eşittir sıfır. Ee, tam bu noktada baktığımızda D üçte de böyle buna benzer bir denklem var. D üçte bize diyor ki I bir eksi I bir artı I üç artı I dört eşittir sıfır. Aynı denklem aslında, sadece işaret farkı var. Dolayısıyla burada üç tane denklem yazdık ama e, bağımlı denklem var içinde. Yani fazla denklem yazdık. Bu denklemlerden birisinin çözüme bir katkısı yok. E, buna e, bu konu bu konuda dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla e, bir yöntem oluşturarak bunları yazmalıyız. Bir, bir yöntem, e, seçtiğimiz yöntem bize fazla denklem yazmamamızı, yazmamamızı sağlamalı. Yani fazla denklem yazmamızı önlemelidir. E, dolayısıyla bu burada üç tane düğüm üzerinde e, biri fazla olmak üzere üç denklem yazdık. Yani ikisi bizim çözümümüz için yetecekti. Şimdi akım denklemlerini yazdık. Ama bunu fikir yürütmek için yapıyoruz. Yani devreyi nasıl çözebiliriz? Sanki hiçbir yöntem geliştirilmemiş de biz biraz kafa yoruyormuşuz gibi. üç tane denklem yazdık ve biri bağımlı çıktığını tespit ettik buradan. Şimdi voltaj denklemleri yazmayı deneyelim burada. Bu devrede üç tane kontur tanımlanabilir. Daha önceden tartışmıştık da. Birinci kontur şu iç göz, ikinci konturda bu iç göz olabilir. Üçüncü konturda bu devrenin etrafını dolaşan konturdur.
Bu kapalı yolları izleyerek üç tane e, voltaj denklemi yazabiliriz. Ki voltaj denklemleri e, kapalı yollar yani konturlar için yazılabilir. Şimdi K bir için bir e, voltaj denklemi yazalım. K bir için bu noktadan başlarsak buradan D bire kadar gittiğinizde V bir kadar arttığını görürsünüz. <clears throat> Daha sonra bu noktadan bu noktaya gelirken V iki kadar azalan potansiyelle geldiniz. Bu noktadan da bu noktaya V üç kadar azaldı ve eşittir sıfır. Birinci denklemi yazmış olduk. İkinci denklemde ise iki eleman var. Dolayısıyla iki voltaj var. Şu noktadan başlarsak eğer bu noktadan buraya geçtiğimizde V üç kadar voltaj e, potansiyel artarak geliyoruz. Fakat buradan buraya indiğimizde de V dört kadar azalarak geliyoruz ve eşittir sıfır. Aynı noktaya döndüğümüz için e, potansiyel kazanmamış veya kaybetmemiş olmamız lazım. Buna dayanıyor zaten Kirchhoff voltaj denklemi. E, tam bu noktada şunu da tartışmak isterim. Konturu bu taraftan çevirdik. Şöyle çevirdik. E, eğer şöyle çevirmiş olsaydık konturu bu sefer böyle gidecektik. E, şöyle yazacaktık o zaman şu denklemi. E, buradan buraya V dört kadar kazandık diyecektik. E, sonra da V üç kadar e, e, potansiyeli e, harcadık diyecektik. Eşittir sıfır diyecektik. Ama şu iki denkleme şimdi bakarsanız ikisi de aslında aynı denklem. İşaret farkıyla ortaya çıkıyor sadece. E, şuna benzetebiliriz bunu. Yani şimdi siz buradasınız ve dolaşıp geleceksiniz. E, ve önünüzde yokuşlar ve inişler var. Yokuş yani yukarı doğru çıkacağınız yerler e, ve inişler var. Diyelim ki şu yolda şöyle bir şeyler var. Şimdi siz e, şöyle gitmeyi, yani şu, işiniz şu, buradan e, bu şekilde buradan dolaşıp geleceksiniz. Dolaşıp gelebilirsiniz. İsterseniz böyle gelin, isterseniz böyle. E, böyle giderseniz eğer bu noktada yukarı tırmanacaksınız. Buradasınız ya. Yukarı tırmandınız. Sonra düz gittiniz. Sonra aşağı indiniz. Bu noktada da aşağı ineceksiniz. Sonra tek, tekrar aynı noktaya dönüş var. Ama eğer e, siz böyle bir şey tercih etse, ederseniz, yok ben böyle gideyim. O zaman burası sizin için yokuş olacak bu sefer. Burası yine düz. Bu, bu sefer burası da iniş olacak. Yani az önce buraya V üç ve V dört dedik ya.
Burası bu sefer az önceki, yani şu şekilde dönerseniz V üç yokuş V dört iniş oluyor. Ters durumda da V dört yokuş V üç iniş oluyor. Tercih edişe bağlı. Şimdi iki voltaj denklemi yazdık. Bir de üçüncüsünü yazalım. Çünkü üçüncü bir denklem daha yazabiliyoruz. Onu da yazmak için e, bakınız V bir K üçe göre yazıyorum. V bir e, eksi V iki ve bu sefer V dörtten geliyorum. Şöyle. Eksi V dört eşittir sıfır. Şimdi e, bu üç denklem ortaya çıktı. Şimdi e, yine burada e, bir denklemleri inceleyelim. Şimdi K birden K iki, üçü çıkaralım. K bir eksi K üç diyelim. Durum ne olacak? K bir bunlardan oluşuyor. K üç bunlardan oluşuyor. K bir eksi K üçte V bir eksi V bir, V iki eksi eksi V iki ve eksi V üç eksi eksi V dört eşittir sıfır elde ediyoruz. Bu K bir eksi K üçten. Ee, K biri K üçten çıkardık. Elimizde eksi V üç artı V dört eşittir sıfır geçti. Şimdi tam da K ikiye bakarsak, yani kontur ikiden yazdığımız denkleme bakarsak, bu, o da V üç eksi V dört eşittir sıfır diyor. Yani V üç V dörde eşittir. E burada da aynı ilişkiyi bulduk. E demek ki K bir ve K üç e, denklemlerinden biz K iki denklemini elde edebiliyoruz. Bu yine şu demektir. K iki denklemi K bir ve K üçe bağımlı demektir. Veya daha doğrusu matematiksel olarak K bir, K iki ve K üç birbirine bağımlı denklemler demektir. Bu denklemlerin bir tanesini kullanmamalıyız. <clears throat> Ama hangisi? Dolayısıyla devre analizi yöntemlerinde e, bu denklemlerin hangisini kullanmamız gerek, kullanmamamız gerektiğini, hangilerini kullanacağımızı saptayan e, bir takım kurallar var. O kurallara göre e, denklemleri yazıyoruz.